Giydik formayı, düştük yoluna, yeşil beyaz arma aşkına. Vur inlesin çotanak.
Evet, değerli Giresun basını ve çok değerli misafirler, bir kez daha karşınızdayım. Ee, umarım özlemişsinizdir. Üç gündür Giresunspor konusu konuşuluyor. Aslında üç gündür değil, üç buçuk aydır konuşuluyor. Üç buçuk aydır ben susuyorum ve dinliyorum. Ama e, hep söyledim, zaman zaman taraftarlardan gelen talepler oldu. Başkanım konuşsan konuşsan. Dedim ki ben öyle boş boş konuşmam. Hani arkadaşlar var şu anda görevde, onların konuşma zamanı. Onlar konuşsun. Sonra yapanla yapmayanı konuşuruz. Bir sezon bir bitsin. Giresunspor ne oluyor, nereye geliyor? O zaman konuşuruz dedim ve sözümü de yerine getirdim. Ee, ama artık şöyle, e, bana karşı her toplantıda bir itham, her toplantıda bir söylenilen iftira, yalan, e, yani sabır, sabır, sabır ama dedim ki ya inşallah biz de bir gün bu mikrofonu elimize alacağız ve konuşacağız. İşte o gün bugün. Bana diyorlar ki herkes Giresun'da bu yayını izliyor. İzlesinler, herkes izlesin. Keşke herkes daha önceki yayınları da izleseydi. Keşke Giresunspor daha önce de e, bugün olan birlik, beraberliği, bütünlüğü sağlamış olsaydı böyle konularda. Ne hikmetse biz hep de öyle tartışmalı ortamlarda bir araya geliyoruz. Maalesef ama maalesef. Keşke Giresunspor'un daha sağlıklı bir ortamını konuşabiliyor olsaydık. Bu güzel. Şimdi ben ne dedim arkadaşlar bugüne kadar? Sizlerle beraber iki buçuk seneye aşkın bir zaman görev yaptım ve şunu söyledim. Dedim ki arkadaşlar zor bu işler, kolay değil. Bunu herkes yapamıyor. Bunları başarmak kolay değil. Hani bunu ben diye de söylemiyorum. Yönetim kurulu, bize destek verenler. Biz zor bir iş yapıyoruz. Bu yaptığımız işi herkes başaramaz. Birazcık daha sahip çıkalım. Gelin. Sevip sevmemen önemli değil ama sahip çık. Veya sahip çıkmıyorsan da kenarda otur, zarar verme. Ne dediler, ne istediler? Şöyle oldu. O süreci anlatayım, niye buraya geldiğimizi. Dediler ki işte ilk sene şampiyonluk, sonra ligde kaldık, bırak sen. Niye bırakayım ben? Yani hani ben sonuçta üç sene geldim, görev aldım. Sen bırak. İyi de ben niye bırakayım? Yani başarısızlık dediğiniz şey nedir sporda? Hani takım kötü olur, bırakırsın. Sonuçlar kötü olur, bırakırsın. Yok sen bırak.
Bir değil, iki değil, üç değil. Sonra bazı taraftarlar, arkadaşlar bir türlü ne hikmetse bizimle iyi olamadılar. Hani biz onlardan bir şey istemedik, onlar bizden istemedi. Zaman zaman insanlar haklıdır, başka başkan isterler, onu isterler falan. Sonra baktım ki tribünlerde de biz maç kazanırken bile bağıranlar, geçen sene ligde kaldığımız son Adana Demir maçında bağıranlar, ya Adana Demir maçında ligde kalmışım son dört maç kala büyük bir bölüm stat alkışlıyor, bir grup başka şeyler söylüyor. Paralar nerede? Evet, ben de soruyorum, paralar nerede? Giresunspor'un paraları nerede arkadaşlar? Giresunspor'un parası mı oldu? Hakan Karaahmet yönetiminde benim arkadaşlarımla beraber son bir buçuk sene içerisinde Giresunspor'un hiç ben duydunuz mu bir belediyesi loca aldı, biri bir şey aldı, şu şunu verdi. Yok, almadı. Almadı, tamam, ben de dedim ki almıyorlar, tamam, demek ki vermek istemiyorlar. Olabilir, insan istemediği insana destek vermeyebilir. Tamam, kabul ediyorum. Giresunspor ama olsun, bunu da kabul ediyorum. Paraları biz tamamını dışarıdan bulduk. Kimse bize para vermedi. Hani bir kişi çıksın da desin ki ya ben Giresunspor'a da üç milyon lira verdim. Bir kişi vermedi ya. Bir kişi vermedi. Dışarıdan bulduk hepsini. Yani bu kardeşiniz gitti dışarıdan ilişkileriyle Giresunspor'un yaşaması için paralar bularak bunu yaşattı. Hiçbir zaman benden şunu duydunuz mu? Para yok. Ne demek ya başkan para yok? Paran yoksa ne işin var orada? Para bulacaksın, borçlanacaksın, alacaksın, vereceksin. Ne demek? Yani başkan para yok. Şimdi mevcut başkan sürekli para yok diyor her toplantı. E sen para yok dersen kim para var diyecek? Harun mu para var diyecek? Yani para yok kelimesi kadar kötü bir şey yok. Sonuçta başkansan, yönetimdeysen kardeşim parayı da bulacaksın. Ben size hiç dedim mi para yok? Ben destek vermiyorlar. Tamam, canları sağ olsun, vermesinler. İnanmayabilirler. Yani bu seçimlerde de beş on parti seçime giriyor. Herkes inandığı insana oy veriyor ve sonuçlara herkes saygı duyuyor. Ama bize saygı duyulmadı. Ben ona üzüldüm. Yani sürekli Giresunspor'la ilgili e, farklı farklı iftiralar, farklı farklı uygulamalar ve geldiğimiz sonuç bu.